Aselnur top havuzuna gitti galiba. Bakayım Asel, ha, Aselnur orada, evet, top havuzunda. Miraç burada. Berra burada.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Bir, iki, üç.
Ben çok iyi.
Miraç'ta sıra, hadi Miraç. Hadi bekleyin. Bir, iki, üç. <laughs> Hadi. Yapamadın mı? Sen de mi yapacaksın?
Hadi ben yaptım.
Miraç, Beyza'yı elle ezme, tamam mı?
Anne Beyza bunu kalmadı.
Bir şey olmaz, dur. İnecek zaten, inecek. <laughs> Hadi gel kay. Hadi kay gel. Kay gel hadi. Aferin Beyza Duru kayıyor burada.
Beyza sekiz.
Dur alıyorum onu. Dur. Çantamı alayım. Hadi kayın. Lia da burada arkadaşlar. Top havuzuna girmiş. Değil mi Lia? Evet. Hadi Miraç'ta sıra.
Ne oldu Miraç? Tamam hadi burada duruyorum. Hadi git. Hadi git, ben seni çekiyorum buradan hadi. Hadi git. Ne oldu İnce? Hadi. Ay. Ay. İnmeyeceğim. Tamam gel gel. Gel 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 tamam. Asel nereye gitti? Aselnur nereye gitti? Ha, buradalar. Aa, Miraç buradaymış. Aselnur. Beyza bisiklete binecek mi kızım? Hadi bisiklete bin, bisiklete. Ha, binmeyeceğim bisiklete. Aa! Aa bak burada hastane varmış. Burada da mutfak varmış Beyza Duru. Gördün mü? Yavaş kay yavaş. Aa, <laughs> üçüsü birden kaydılar. <laughs> Gel otur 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 kızım. Beyza kolum acıdı Beyza Nur. Gel bak buna binelim gel. Miraç bir tane bir şey ver Beyza Duru binsin buraya.
Ben buna gideceğim.
Hah bin buraya hadi gel Beyza. Hadi gel kızım. Hadi bin kızım bin.
Anne.
Efendim.
Şimdi bak burada.
Şş, bak.
Biraz geliyor.
Ne istiyorsun? Hadi bin bin. Hadi gel hadi gel.
Anne annesini
Annesi kafede. Ay ay ay.
Hadi gelin üç kankalar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Lia nereye çıkmış? Lia en tepe. Hadi git Asel zıpla. Yavaş ama zıplayın, tamam mı? Dur şöyle gel, uzaktan çekelim. Beyza. <coughs> Beyza, oyun parkına mı geldin sen? Efendim. <coughs> Asel nereye gitti? Nın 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 nın. Ne? Asel buraya gitmiş. Bu bu gel buna binelim gel. Bak bu sana göre. Gel kızım. Hadi gel buna bin. Aferin. Aferin Beyza Duru'ya. Hadi ona bin kızım. Hadi ona bin düt düt yapalım Beyza. Hadi ona bin düt düt yapalım. Bin. <laughs> Hadi ona bin. Hadi gel bin ona. Bin ona düt düt yapalım. Hadi bin. Hadi bin kızım. <laughs> Evet. Gel. Yavaş Miraç. Gel. Lia nerede? Asel, Lia nerede kızım?
Bilmiyorum, galiba kayboldu.
Kayboldu.
Belki diye Bera'nın yanında yok.
Yo, Berhan yanında da yok. Hadi Lia'yı bulalım. Ha, kendi boyayacakmış ki sen de boya. Gel eline. Miraç nerede Miraç? Miraç sen de boyayacak mısın yüzünü? Gel sen de yüzünü boya. Tavşan yapsınlar sana. Gel. Hadi gel. Gel. Hadi gel. Yapmam ben. Miraç istemiyor galiba. Miraç gel tavşan ol. Kedi ol. Olmayacağım mı bir şey? Neden? Gel gel. Hadi yürü. <laughs>
Allah
Yavaş tamam.
Evet yavaş yap. Tamam oğlum.
Anne ama bu yavaş gitmiyor. Bundan kayınca.
Hızlı oluyor değil mi? Tamam. Beyza senin de yüzünü yapalım mı Beyza? Yapalım mı senin de yüzünü? Tamam diyor. Yavaş yavaş. Berra kelebek olmaya gitti arkadaşlar. Değil mi Miraç? Asel yaptın mı? Asel'e daha sıra gelmedi. Geliyor geliyor. Asel Nur. Ona sıra gelene kadar. Hadi gel Asel Nur. Bir, iki, üç. <laughs> Asel koş, sıranı kaptılar. Hadi koş. Koş gel, sıranı kaptılar, koş. Hadi gel, sıranı kaptılar. Nasıl bir şey olmaz? Sıranı kapacaklar. Hadi gel. Sıkı tut, sıkı tut. Düştü, sıkı tut. Seni var ya. <laughs> Gel Beyza. Hadi gel, sıranı kaptılar. Hadi gel. Gel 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 gel. Asel gel, sıra sende Asel. Ay Miraç düştü. Asel git. Berra'nın yanına git. Berra'dan sonra sendin hadi. Sıraya geç. Senin sıranı kaptılar.
Tamam Berra'nın yanına geç. Berra'dan sonra sendin. Sen gittin kaydın. Sen de yapacaksın mı? Tamam sen de gir sıraya. Aa, Lia'yı göstermedik. Lia kelebek oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu.
Batman, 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 Batman.
Miraç sen de Batman ol, tamam mı? Ne?
Sandalye.
Sandalye yok mu? Dur şimdi Berra kalkacak. Aseli yapsın, sen sonra sıraya girersin. Hadi gir bak, en arkada sıra var, git. Hadi.
Anne boyatacak. Sıra bekliyor. Demir. Demir bir şey diyeceğim.
Ne oldu kızıma? Dur geldim. Gel gel teyzeye gel. Merhaba İlayda. Canlı yayınımıza hoş geldin. Dur gel. Dur. Evet evet o bir şey kaymaya gitti geldi. İyiyiz İlayda, sen nasılsın? Oyun parkına geldik Aselnur'la birlikte. Ara tatilde Bilecik'e geldik. Şöyle göstereyim oyun parkını. Lia burada kal- Ay çok güzel oldu. Kelebek olmuşsunuz. Asel de mi kelebek olacak? Asel de kelebek olacakmış. İlayda sen nasılsın? İyi misin? Tatilin nasıl geçiyor? Miraç da sıraya girdi. Yüzünü boyayacak. Miraç yerinden kalkma, tamam mı? Sıran yoksa gider ha. Tamam. Sıran, sıran gider. Yerinden kalkma, tamam Miraç. Hadi Berra bin. Ona mı bineceğim? Berra da bunu çok sevdi değil mi Berra?
Evet, oyun parkı çok güzel. Havuz da çok güzel. Burada zıp zıp var. Burada oyun havuzu var. Berra bunu çok sevdi. Miraç da bunu kaydırağı çok sevdi. Burada kum var.
Teyze ben iter misin?
Ben seni itemem aşkım. <laughs> Bebek var kucağımda. Aselnur da yüzünü kelebek yapacak. Lia da top havuzuna girmiş arkadaşlar. Çok tatlı olmuşsun Lia. Bayıldım. <laughs>
Berra. Bak ben de kelebek oldum.
Evet, şimdi Asel de kelebek olacak arkadaşlar. Bakalım nasıl olacaklar. Hadi gel. Ne oldu? Gel, seni kim ka-
Çıkma sana.
Seni kim kaldırdı? Miraç orada otur, kalkma, tamam mı? Az kaldı. Asel'den sonra iki kişi sonra sen olacaksın. Ne oldu söyle.
Sen de buraya otur. Otur bekle.
Bekle, onlar olsun sonra sen de, tamam. Bak Asel'inki bitti aşkım.
Ya sırayı geçmeyin.
Hadi gel Asel. Buradan gel kızım, buradan gelsin.
Bizim değil onlar.
Ay Aselnur bana bak, bana bak Aselnur. Bakın arkadaşlar, Aselnur nasıl güzel oldu. Beyza dur aşkım, ben de dururum, ben de durdum. Beyza. Ne oldu? Ne oldu? Hadi kalk, tamam gel, hadi kalk. Hadi gel, hadi gel. Tamam gel, gel, gel. Hadi gel, tamam. Miraç inşallah sırayı bırakmaz, sinirlendi sıra var diye. Yavaş yavaş. Hayır yavaş, ayağın ayağına gelmesin. Yavaş yavaş.
Onlar gibi e, şey oldum kelebek.
Asel nereye gitti? Ha yine buraya gitti. Yavaş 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 yavaş. Hadi yap bakalım bir tane daha. Ama yavaş, tamam mı? Önce kendini sıkı tut iki elinle, ondan sonra başla, tamam mı? Ha hadi. Sıkı tut iki elle. Başla. Korktun mu orada? Tamam bir, bir tane inebilirsin. Ha. İki elle tut şimdi. İki elle tut. <laughs> Hadi gel oyun havuzuna gir gel. Miraç'a sıra gelmemiş mi? Miraç. Miraç gel bir öne, kırmızıya gel hadi. Ha, oraya gel, sıra oraya. Ha, orada sıra. Bir kişi kaldı. O da olsun sonra sen de, tamam. Bir kişi kaldı, bir kişi.
Emine teyze.
Asel yine nereye gitmiş? Yine burada. Asel buradan gitmiş. Yavaş Asel. Dur Asel oyun havuzuna geldi. Geldim dur. Hadi oyun havuzundan gelin. Yok oyun havuzundan gelmiyorlar.
Beyza dur kızım. Aa bak burada top varmış. Hadi gel biz oynayalım topla. Hadi gel kızım. Aa ne kadar güzel top varmış. Renk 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 toplar varmış. Gördün mü?
Hadi son kez daha kay gidelim, tamam mı?
Evet. Çok güzel toplarmış. Bak.
Ha?
Bak burada da Lego varmış kocaman.
Tam biraz kaldı.
Aa gördün mü? Kocaman Legolar varmış bak. Aferin Beyza Duru'ya. Bir tane daha Lego verelim Beyza Duru'ya.
Tamam.
Bak Beyza Duru.
Tamam, birazcık kum oyna, ondan sonra gidelim, tamam mı?
Bakalım. Ha, Miracı bir, bir kişi kalmış. Miracı da olacak. Aa çok güzel. Çok güzel değil mi Beyza?
Çişin mi geldi? Ha?
Biraz Lego koyalım onun önüne. Ah Beyza. Bak Lego Lego bak. C. Gel bak Lego oynayalım hadi. Gördün mü Lego'yu? Aa kule oldu. Hadi Lia sen de içine gir havuzda oyna hadi. Sizi çekiyorum. Aşağı. <laughs> Aa attı. İçeride içeride oyna dedim anneciğim.
Evet, atıyor, atıyor.
Ne yapacağım? Buradayım kızım. Gel gel bir Miraç'a bakalım. Ha, daha Miraç'a sıra gelmemiş. Hadi gel. Ay, dur.
Anne, Lia, Lia'nın uykusunda var ya çok güzel şeyler var.
Bakalım Miraç. Daha Miraç'a sıra gelmemiş. Bir kişi kalmış. Hadi gel, hadi gel. Gel gidelim, hadi gel. Hadi gel. Gel. Üçünüz ona binemezsiniz ama. Sırayla mı bineceksiniz? Berra orada gel ama gelmez şimdi o. <laughs> Dur gel Berra'yı çağıralım gel. Hadi gel.
Boyama yapacağız.
Ha Miraç'ta sıra. Yok Miraç seni Batman yapsın mı? Erkekleri Batman yapıyor. Tamam Batman yapsın. <laughs> Gidelim mi? Tamam gel hadi gel. Hadi gel. Suluğu, suluğu, suluğumuzu, suluğumuzu alalım gidelim. Hadi gel. Gel abla. Berra, Berra. Şey seni çağırıyor Asel gel. Bak en arkada gel top. Berra gel Berra. Aa bak bu kuleyi yapmıştık biz. Gördün mü Beyza Duru? Gidelim mi? Tamam gideceğiz. Hadi dur. Bak oradalar. Berra seni çağırıyorlar. Hadi gel gidelim. Hadi gel. Kelebek. Asel biz geliyoruz sen gidiyorsun.
Kelebeğim bozulmamış değil mi?
Hayır çok güzel.
Bozulmamış değil mi?
Hayır. Hadi gel. Hadi şöyle gidelim. Hadi gel. <laughs> Sen coştu. <laughs> C hadi gel.